Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yaratan, sayısız nimetler veren Rabbimize hamdolsun. Rabbimizi bize tanıtan, İslam'ı bize tebliğ eden, yaşayışıyla bizlere örnek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam olsun. Allah rahmeti, mağfireti, affı, selamı hepimizin, bizlerin, sizlerin üzerine olsun. Yüce Rabbimiz sohbetimizi şimdiden kabul eylesin, rızasına uygun eylesin değerli kıymetli kardeşlerimiz. Değerli kardeşler, bir varlığı tanıma için o varlığın adını araştırmak gerekir. İnsanı tanıma için insan kelimesine bakmak gerekir. İnsanın problemleri ve problemlerine çözüm yolları adında gizlidir. Kitaplarımızın yazdığına, hocalarımızın anlattığına göre insan kelimesinin kökü, kaynağı, menşei ikidir. Bir, nisyan, unutmak demek. İki, ünsiyet. Biz nisyandan devam edeceğiz inşallah. Ünsiyet kelimesini kısaca anlatmaya çalışalım. Ünsiyet insanın çevresine uyum sağlaması, arkadaşına benzemesi demektir. Üzüm üzüme baka baka kararır. İnsan iyiyle gezerse iyi olur, kötülerle beraber olursa kötüleşir gider. İnsanın iyi olması, iyi kalması, iyi devam etmesi için güzel, salih, muhteşem insanlarla beraber olması lazım. Çünkü insan kelimesinin kaynağında ünsiyet var, yani çevresine uyum sağlar. Yavrum iyi olsun, Olsun istiyorsak arkadaşına dikkat etmeli, kimle gezdiğine dikkat etmeliyiz. Hazreti Mevlana der ki, kiminle gezdiğine dikkat et, karga çöplüğe, bülbül bahçeye götürür. Zaten hocalarımız der ki, insan şahsiyetine en çok etki yapan iki şey var. Biri lokma, iki arkadaş. Şair ne güzel söyler. Benzemek istiyorsan lokmana dikkat edeceksin, lokmana. Birinci Lokman, Lokman Aleyhisselam malum. Bir daha söyleyelim. Benzemek istiyorsan lokmana dikkat edeceksin, lokmana diyor şair. Eğer insan haram yerse, haram olan rızıkla beslenirse rüyada bile güzel insan olamaz, olamaz. Demek ki insan helal helal yemeli, haramdan kaçınmalı, iyi insanlarla gezmeli ki karakter ve şahsiyeti muhteşem olsun. İnsan kelimesine bakıyoruz. İnsanın problem ve çözüm yolları adında gizli. İnsan kelimesinin manası ikidir. Bir ünsiyet demeye çalıştık. İnsan arkadaşına benzer güzel insanlarla beraber olmalı. İnsan kelimesinin ikinci manası nisyandır. Yani unutmaktır. İnsan ne kadar önemli şey olursa olsun öğrenir ve unutur. En tehlikeli unutma Allah'ı unutmaktır. Allah'ımız buyurur: وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Allah'ı unutan, bundan dolayı da Allah'ın kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi olmayın. Daha açık ifadeyle bir insan var, Allah'ı unutuyor, Allah da ona onu unutturuyor. Allah'ı unuttuğu için içkiyi iyi zannediyor, kumarı iyi zannediyor, faizi iyi zannediyor, tesettürsüz bir hayatı iyi zannediyor. Ama iş öyle değil, sonu Allah korusun iyi olmuyor. En tehlikeli unutma demek ki Allah'ı unutmaktır, ölümü unutmaktır, kulluğu unutmaktır, görevi unutmaktır. İnsan başka neyi unutur?
Ebediyet yolcusu olduğunu unutur. Dünya istasyonunda nefsine uyabilir. İnsan olduğunu, kul olduğunu unutup kendini bir şey zannedebilir. Sevgi dolu olması gerektiğini unutur. İnsanlara ne yapar? Zulmedebilir. Zulmedebilir. O zaman insan hatırlayacak. Unutmanın tersine hatırlamak zikirdir. Unutmanın zararlarından korunmanın yolu hatırlamaktır. Görevi hatırlamaktır. Hatırlamayana hatırlatmaktır. Bütün peygamberlerin gönderiliş sebebi insanlara kulluğu hatırlatmaktır. Kitapların ve Kur'an'ın gönderiliş sebebi insanlara Allah'ı ve kulluğu hatırlatmaktır. Zaten Kur'an'ın bir ismi de zikirdir. وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ ذِكْرَا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Ey Muhammed, biz sana zikri, Kur'an'ı indirdik ki insanlara ne indirildiğini hatırlatasın diye. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Zikri, Kur'an'ı biz indirdik, biz koruyacağız diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Demek ki insan kelimesinin kaynağı iki, ünsiyet söyledik, nisyan, unutmak. İnsan unutur, en tehlikelisi Allah'ı unutmaktır. Unutmanın zararından korunmanın yolu görevi, ulvi görevi hatırlamak, hatırlamayanlara hatırlatmaktır. Unutmanın tersi zikirdir, yani hatırlamaktır. Kur'an'da 250 aşkın ayette zikirden ne yapılır? Bahsedilir, bahsedilir. Allah kulluğun canlı tutulması için, Allah kulluğun zevkine varma için kalpte, gönülde Allah zikri yerleşmesi, kalbi kaplaması lazım. Yüce Rabbimiz şöyle buyurur: وَاذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً ve dûnel cehr minel kavli bil guduvi vel asal ve la tekun minel gafilin. Kendi kendine yalvararak, ürpererek, yüksek olmayan bir sesle sabah akşam, yani devamlı Allah'ı, Rabbini zikret. Ve la tekun minel gafilin. Sakın ha gafillerden, unutanlardan olma diyor Rabbimiz. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ kıyamen ve ku'uden ve ala cunubihim diyor Rabbimiz. O akıllılar ayakta oturur ve yatırken Allah'ı zikir yaparlar. Değerli, kıymetli kardeşlerimiz, insanın kaç şekli var? Şu anda ben oturuyorum, oturuyoruz diyelim. İnsan ayaktadır, oturur, eğer ölmezsek akşam uzanıp yatacağız. İnsanın üç şekli var. Ayakta, oturur ve yatır. Allah ne diyor? O akıllılar ayakta oturur ve yatırken Allah'ı zikir yaparlar. Hep tesbih mi çekelim? Elbet o zikrin kralı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Çok sevap. Namaz zikirdir. Kur'an zikirdir. Harama bakmayıp gözü çekmek zikirdir. Dini anlatmak zikirdir. Aileyi namaza kaldırmak zikirdir. Zikirdir. Bulunduğumuz anda yapılması gereken şeyi hatırlayıp o görevi yapmak, o da zikirdir. Ama her zaman, her an başta tevhid olmak üzere, salatü selam olmak üzere bildiğimiz cümleleri, zikirleri söylemek, tesbih çekmek elbet o da zikirdir değerli kıymetli kardeşlerimiz. Eğer zikir kalbe yerleşir, vücut mülkünün sultanı olan kalp zikirye iyi olursa, hakkı batıldan ayıracak güce kalp ulaşırsa, bedeni hakka ve hayra yönlendiren bir özellik ne yapar? Kazandırır. Organlara isabetli kararlar ne yapar? Aldırır. Neticede insan Allah rızasına ne yapar? Kavuşur. Buyurur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî la yezkuru mesel hayyi vel meyyit. Rabbini zikredenle zikretmeyenin benzeri ölü ile diri gibidir. Allah'ı zikir yapanlar, kulluk yapanlar, Kur'an okuyanlar, Allah ne derse o diye yaşayanlar cap canlı veridir de diridirler. Namazsız, niyazsız, Kur'ansız, teheccüdsüz, ibadetsiz, ahiret yokmuş gibi yaşayanlar hadis-i şerife göre ölü gibidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zikirden uzak kimseler Allah sevgisinden uzak oldukları için ilahi tehdit altındadırlar. Ayette Rabbimiz şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zâlike fe ulâike humul hâsirun. Ey Müslümanlar, iman edenler, mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah zikirden, Allah'a kulluktan alıkoymasın. Kimi alıkoyarsa ulaike humul hasirun. Onlar zararda, ziyandadır buyurur Yüce Rabbimiz. Feveylül lil gasiyeti kulubuhum min zikrillah. Allah'a zikir hususunda kalbi katı olanlara yazıklar olsun. Ve men ya'şu an zikir rahman nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim Allah'a zikirden, ibadetten yüz çevirirse, zikir yapmazsa, kulluk yapmazsa ona şeytanı musallat ederiz, o ona arkadaş olur. Şeytanın arkadaşlığı insanı cehenneme götürür. Allah korusun. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا diyor Allah'ımız. Kim Allah'a zikirden, Allah'a kulluktan yüz çevirirse kulluk yapmaz, zikir yapmazsa ona sıkıntılı bir hayat var diyor Rabbimiz değerli kardeşler, kıymetli kardeşlerimiz. Zikirden gafil kalmanın, yani zikretmemenin büyük tehlikesi nedeniyle Rabbimiz insanları, biz kullarını şöyle ne yapar? İkaz eder. Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa kulubuhum li zikrillah ve ma nezele minel hak. İman edenler için Allah'ın zikri ve Allah'tan gelen Kur'an'la kalplerinin yumuşama zamanı gelmedi mi? Gelsin artık, namaza başlayın artık, tesettüre bürünün artık, faizi bırakın artık, kumarı bırakın artık, eziyeti bırakın artık, İyi Müslüman olun demeye gelmiyor mu? Geliyor. İman edenler için Allah'ın zikri ve Allah'tan gelen Kur'an'la kalplerinin yumuşama zamanı gelmedi mi diyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Bu ayet Mekke'deyken sıkıntı içinde olan, hicretten sonra bol rızık ve nimetlere kavuştukları için birazcık gevşeyen bazı sahabeler hakkında indiği kitaplarda ne yapar? Yazılır değerli kardeşler. Neden bahsediyoruz? İnsanın problemleri ve çözüm yolları adında gizli. İnsan ünsiyetten gelmiş, çevresine uyum sağlar. İyilerle bir olması lazım. İnsan ne yapar? Unutur. Allah'ı, görevi, mezarı, öleceği ne yapar? Unutabilir. Çare ne? Görevi hatırlamak, hatırlamayanlara hatırlatmaktır. Hatırlamaya zikir diyoruz. 250 aşkın ayette Allah'ımız zikirde ne yapar? Bahseder. Birkaç ayet okuduk. Devam edelim inşallah. Yüce Rabbimiz Musa peygamber ve kardeşi Harun peygamberi Firavun'a gönderirken şöyle buyurur. İzheb ente ve ahuke bi ayati ve la teniye fi zikri. Sen ve kardeşin birlikte ayetlerimizi götürün, beni zikretmeyi ihmal etmeyin. Bakınız, peygamberine bile Allah'ımız Firavun'a gönderirken beni zikretmeyi ihmal etmeyin diye ne yapıyor? Buyurur sevgili kardeşlerimiz. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de buyurur ki, Allah'ı unutarak lüzumsuz konuşmalara dalmayın. Çünkü Allah'ı unutarak yapılan konuşmalar kalbi katılaştırır. Allah'tan en uzak kimseler ise kalbi katı olanlardır. Değerli, kıymetli kardeşlerimiz, mümin gönüllerin gaflet katılığından kurtulup ilahi rızaya ulaştıracak hassasiyet kazanmaları daimi zikirden geçer. Yani gafletten kurtulup Allah rızasına ulaştıracak, kazandıracak hassasiyet kazanma bayramdan bayrama, cumadan cumaya, arada sırada değil, daimi her an, her nefes, her durumda Allah'ı hatırlamaktan, Allah zikirden geçtiğini hocalarımız, alimlerimiz ne yapıyor? Kitaplarda yazıyor. Zaten Rabbim buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu zikrullah zikran kesira. Ey iman edenler, Müslümanlar, Allah'a çok çok zikir yapın. Çok ne demek? Sayısı var mı? 1000, 2000 daha çok, 3000, 5000 daha çok, milyon, milyar daha çok, milyar, trilyon daha çok. O zaman çok zikirden maksat, zikir yapabildiğin kadar zikir yap, daima zikir yap demek değerli kardeşlerimiz. <clears throat> Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bu ayeti tefsir ederken der ki, Allah Teala kullarına farz kıldığı her ibadette belli bir sınır koymuştur. Yani namaz 5 vakit, rekatlar belli. Zekat senede bir defa, oranlar belli. Oruç yılda bir ay belli. Hac ömürde bir defa belli. Allah'ımız kullarına farz kıldığı ibadetler ne yapmış? Belli bir sınır koymuş. Mazereti olanların mazeretini ne yapmış? Kabul etmiş. Mesela zekat ver diyor Allah'ım. Zekat ve akimus salâ ve atüz zekâ. Namazı kılınız, zekatı veriniz. Ya Rabbi zekat verecek param yok. Tamam, zekat verme. Oruç emrettin ya Rabbi. Hastayım, şeker hastasıyım, tutamıyorum. Tamam, sen tutma, fidyesini, parasını ver. Ya Rabbi hac emrettin, param yok, kurada çıkmadı. Tamam, gitmeye bilirsin. Ya Rabbi namaz emrettin, ayakta duramıyorum, hastayım. Tamam, oturarak gir. Allah'ımız her ibadette ne yapmış? Sınırı belli etmiş, mazereti kabul etmiş. Sadece ve sadece zikirde zikir yapmayabilirsin denen bir an yok. İnsan ölünceye kadar can tendeyken ne yapacak? Devamlı zikir halinde olacak. Hem kelimeleri söylerken bulunduğu anda ve ortamda Allah rızasını kazandıracak neyse değerli kardeşler, onu ne yapacak? Uygulayacak. Salatü selam da zikirdir. Allahümme salli ale seyyidine Muhammed. Bakınız, Allahümme, Allah'ım diye ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Salavat da bir zikirdir. Her salavat değerli kardeşler 10 sevaptır.
10 günah silinir. Söyleyenin kıymet ve derecesi Allah katında 10 kat artar. Mesela Allahümme salli ale seyyidine Muhammed dedik mi? Dedik. Ne oldu? 10 sevap yazıldı, 10 günah silindi, 10 kat kıymet ve değerimiz Allah yanında arttı. Zor mu? Parayla mı? Masayı tasır gibi ağır bir şey mi? İki dudak salla, tamam. İnsanlar minibüste, tramvayda, kanepede, her yerde, her zaman bakıp duruyorlar. Ne bakıyorsun? Hafızsan cüz oku. İştekse Kur'an, Yasin oku. Salavat çek. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah de. Göz ve gönül uyanık olması lazım. Vakitleri vakti veren, Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle, zikirle, Kur'an'la, tebliğle ne yapmak lazım? Doldurmak lazım. Örnekler çok. Bir örnek verip sohbetimizi bitirelim inşallah kıymetli kardeşler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iki bedevi gelir, çöldeki insan manasına birer soru sorarlar. Biri der ki, ya Resulallah, insanların en hayırlısı kimdir? Men hayrun nes. Buyurur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, men tâle umruhu ve hasun ameluhu. İnsanların hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır. Eğer insan günaha devam ederse, oyuna devam ederse, harama devam ederse, 500 sene yaşasa ne faydası var? Eğer namazlı, niyazlı, zikirli, Kur'anlı, teheccüdlü, dini yaşayan, dini anlatan bir insan ise bir de ömrü uzunsa oley ne güzel. En hayırlı insan o olur. Allah sizi, bizi, yavrularımızı ve sevdiklerimizi ömrü uzun, ameli güzel olanlardan eylesin. Hayırlı, güzel insan demek ki ömrü uzun, ameli güzel olan insandır. Başka rivayetlerde devamında da insanlar en şerlisi ömrü uzun ama ameli kötü olandır buyurur Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah korusun. İkinci bedevi de ya Resulallah, emirler çoğaldı, bana bir şey söyle de onu yapayım der. Konumuz ilgili bu sahabenin Anlattığı şey, buyurur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dilin daima Allah'ın zikriyle ıslak olsun. Yani devamlı zikir yap diyor Peygamberimiz aleyhisselam. Demek insan unutur, ahireti unutabilir, kulluğu unutabilir, görevi unutabilir. Çaresi ne? Unutmamak, Allah'ı hatırlamak, görevi hatırlamak, ölümü hatırlamak, hatırlamayanlara hatırlatmak, sonra da başta beşte beş namaz olmak üzere kulluğu özene bezene yapmak, söz, iş ve davranışta Allah'ın beğeneceği mükemmellik ve kalitede hayatı yaşamaya çalışmak, Allah'ın adını dilden düşürmemek, pazara kadar değil, mezara kadar güzel dinimizi güzel insanlara en güzel şekilde anlatmaya çalışmaktır. Yüce Rabbimiz anlattığımızı, seyrettiğimizi, dinlediğimizi uygulamayı, hayırlı uzun bir ömürden sonra kelime tevhid çeke çeke huzuruna varabilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'a emanet olunuz.